Metalik bağla ilgili kavrama testindeyiz. Metalik bağla ilgili ilk sorumuz. Metal katyonlarla elektron denizi arasında oluşan elektrostatik çekim kuvveti olarak tanımlanabilir metalik bağ. Kırılması için 40 kJ bölü molden daha fazla enerji gerektirir çünkü güçlü etkileşim türüdür. Metalik aktiflik ile metalik bağ ters orantılı olur. Çünkü metalik aktiflik yarıçapla artarken metalik bağın kuvveti yarıçapının artmasıyla azalacaktır. Doğru cevap buradan D seçeneği olur. X, Y, Z, T elementleri arasında oluşan bileşiğin Lewis nokta yapısı verilmiş. Buna göre bileşikte bulunan hangi elementler kendi atomları arasında ve diğer atomlar ile metalik bağ yapabilir denilmiş. Burada katyonlara odaklanmak lazım. X metal katyonu, Z de katyon. Dolayısıyla X ile Z hem birbirleriyle hem başka metal atomlarıyla bileşik yapabilir. Doğru cevap B seçeneği olur. Periyodik cetvelin A gruplarında bulunan metallerin erime noktaları hangileriyle genellikle doğru orantılı olarak değişir? Erime noktası metalik aktiflikle ters orantılıdır. Metal atomun yarıçapıyla da ters orantılı olur. Çünkü yarıçap arttıkça metalik bağ zayıflar ve erime noktası azalır. Metal atomda bulunan değerli elektron sayısı arttıkça da erime noktasının artmasını bekleriz. Doğru cevap C seçeneği olur. Metallerde bulunan elektron denizi modeli verilmiş. Metalik bağ bu şekilde elektron denizi içinde hareket eden metal katyon olarak düşünebilir. Bu model ile ilgili metallere ait tel ve levha haline gelebilme özelliği açıklanır. Isı ve elektrik akımı iletebilme açıklanır. Yüzey parlaklığı açıklanır. Bunların hepsi metalik bağın elektron denizi modeliyle açıklanabilen özellikleridir. X, Y, Z atomlarına ait bazı bilgiler verilmiş. X2 artı iyonu ikinci periyot soy gaz elektron düzeni ile izoelektroniktir. İkinci periyot soy gaz demek 2'ye 8 demek. O zaman 10 tane elektron varsa burası 2 artıysa burası 12 olur. Dolayısıyla 2A grubu elementidir X. YF3 bileşiğinde iyonların elektron dizilimi aynı soy gaz elektron düzenindedir. Şimdi flora bakarsak atom numarası 9, 2, 7. Bir tane elektron alırsa 2, 8 olur. Dolayısıyla Y 3 artı olarak bu da 2, 8 üzerindeyse şurası 10 ise şurası 13 olur. O zaman burası 3A grubunda olur Y. Z atomunun çekirdeğinde 20 nötron varsa şimdi burası 39, 20 nötron varsa burası 19 olur. O da 2, 8, 8, 1 diye açılır. Bu da 1A grubundadır. Şimdi normal erime noktalarındaki sıcaklık artış sırasına göre denilmiş. Değerli elektron sayısı doğru orantılı. Dolayısıyla en düşük kaynama erime noktası Z'ye ait, sonra X'e, sonra da Y'ye aittir. Z, X, Y sıralaması da doğru cevap E seçeneği gelir. Hangisinin aynı koşullarda erime noktası en küçüktür denilmiş. Erime noktasının küçük olması değerlik elektron sayısı küçük olacak, yarıçap büyük olacak değil mi? O zaman şuraya bakarsak 2, 8, 1, 2, 8, 8, 1, 2, 8, 2, 2, 8, 8, 2, 2, 8, 3. Bir defa burada değerli elektron sayısı küçük olması gerekiyorsa o zaman sodyumla potasyuma kaldık. Burada yarıçapı büyük olan erime noktası daha küçük olur. O zaman yarıçap potasyumda daha büyük olduğu için doğru cevap D seçeneği gelir.
Periyodik cetvelde yerleri verilen ÇAP elementleriyle ilgili olarak metalik aktifliği en büyük olan Ç midir? Metalik aktiflik yarıçapla artan bir özellik. Dolayısıyla sola ve aşağı doğru gidildikçe ki en solda ve en aşağıda Ç olduğu için metalik aktiflik en büyük Ç'dedir. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan P midir? Şimdi iyonlaşma enerjilerine bakarsak burası 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu. Unutma 2A'da küresel simetri özelliği vardı. Dolayısıyla burada en büyük olan A, sonra P, sonra da Ç olur. Yani A ile P yarıçapları küçük olan iyonlaşma enerjileri büyük. Ç o yüzden en küçük. A ile P'de de A'da iyonlaşma enerjisi küresel simetri özelliğinden dolayı daha fazladır. O yüzden sıralamamız A, P, Ç olur ve en büyük A olmalıdır. İfade hatalı. Bir atmosfer basınçlı erime noktaları arasındaki ilişkiye bakarsak da erime noktası değerlik elektron sayısı doğru orantılı. Burası 3, burası 2, burası 1 değerlik elektrona sahip. O zaman P büyük, A büyük, Ç şeklinde sıralanabilir. Bir, üçüncü önce doğrudur. Doğru cevap C seçeneği gelir. Yukarıda görselde verilen maddelerden hangilerinde metalik bağ yoktur denilmiş. Demir kaşık demir olduğu için var. Yemek tuzlu iyonik bileşik bunda yok. Çelik bir alaşım olduğu için bunda da metalik bağ var. O zaman doğru cevap yalnız 2 B seçeneği gelir. Bazı metallerin proton sayılarıyla bir atmosfer basınçtaki erime noktaları verilmiş. Buna göre tablodaki veriler kullanılarak değerlik elektron sayısı arttıkça metallerin erime noktası yükselir fikrine ulaşabilir miyiz? Şimdi bak şu 2, 1 diye açılır. Bu 1A grubu. Bu 2, 8, 3 diye açılır. 3A grubu. 2, 8, 2, 2A grubu. 2, 8, 1, 1A grubu. 2, 8, 8, 1, 1A grubu. Bak şimdi. Değerlik elektron sayısı en fazla olan 3A, alüminyum 660, magnezyum 650 bak. Alüminyum magnezyumdan büyük. 1A grubuna bak 180, 97, 63 hepsinden daha büyük. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı gerçekten belirleyici bir faktör. Aynı grupta ki 1A var 3 tane. Lityum, sodyum, potasyum değil mi? Atom numarasına göre. Atom yarıçapı arttıkça atom yarıçapı aşağı doğru artıyor. Metalik bağ sağlamlığı artar mı? Potasyum 63,5'ta kaynıyor. Sodyum 97,79'da kaynıyor. Lityum ise 180'de kaynıyor. 180,5. Bak erime noktası azalmış. Dolayısıyla yarıçapın artmasıyla metalik bağ sağlamlığı zayıflar. Metalik aktiflikle metalin erime noktası ters orantılıdır sonucuna ulaşabiliriz. Çünkü burada aktiflik sıralamasına bakarsak en aktif metalimiz potasyumken en düşük erime noktası potasyuma aittir. O halde doğru cevap 1 ve 3 E seçeneği gelir. 2021 TYT sorusu metalik bağın nasıl oluştuğu ile ilgili ortaya atılan elektron denizi modeli metallerin bazı özelliklerinin açıklamasında kullanılır. Buna göre metallerin özelliklerinden hangileri elektron denizi modeliyle açıklanabilir? Elektrik akımının iletmesi, tel levha haline gelmesi açıklanır. Ametallerin tepkimeye girmesi açıklanamaz. Isıl iletkenlik, elektriksel iletkenlik, işlenebilirlik, parlaklık bunlar açıklanabilir ama bu açıklanamaz. Doğru cevap D seçeneği olur. Kavrama testimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada pekiştirme testimiz.